Bu sorumuzda F E G doğrusal, B C G doğrusal olarak verilmiş. Aynı zamanda ne diyor? B A'nın E F'ye paralel olduğunu söylüyor. Peki dikkat edelim burada. Aynı zamanda D E G'nin kırk derece olduğunu, D G G'nin D C G'nin de elli derece, A B C seksen, C D E de X derece olarak verilmiş. Şurada ben gösterdim zaten şekil üzerinde. Dikkat edin, burası seksen, şura kırk, şurası elli ve şurası da X derece olarak verilmiş. Ayrıyeten de buranın ne olduğunu, şu ikisinin birbirine paralel olduğunu söylemişti. Şimdi ne yapacağız? Burada dikkat edersek eğer burası elli derece ise bunu bütünlemek lazım. Yani yüz otuz derece kalmış oluyor buraya. Ardından da şöyle düşünelim. Burası kırk derece ise buranın yüz kırk olduğunu biliyoruz. Dikkat edin, bizim bir formülümüz vardı. Neydi? Köşe sayısından, yani bir, iki, üç, dört. Köşe sayısından bir çıkarıp yüz seksen ile çarparsam şuradaki iç açıların toplamını verecektir bana. Bunu biliyorum zaten. Demek ki üç çarpı yüz seksenden kaç yaptı burası? beş yüz kırk derece olarak buldum. Yani buradaki açıları toplayacağım ve beş yüz kırka eşitleyeceğim. O halde şöyle yapalım. seksen derece, yüz otuz derece, x ve artı yüz kırk. Bakın seksen, yüz otuz, x ve kırk, yüz kırk eşittir toplam kaç olacaktı? beş yüz kırk derece olacaktı. Buradan yaptığımız işlem sonucunda x'i kaç derece olarak bulduk? yüz doksan derece olarak bulduk diyeceğiz. Bir alttaki sorumuza bakarsak eğer ne diyor? B A'nın C D'ye ve F E'ye paralel olduğunu söylüyor. Bakın B A, C D ve F E'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Aynı zamanda D C E'nin elli derece, A B C'nin yetmiş, G C E'nin yirmi derece olduğunu söylüyor. Bizden istediği M kaç derece? Yani F C G. F, C ve G. Yani şurayı istiyor bizden. Dikkat edelim. Peki ne yapacağız burada? Dikkat edersek eğer bakın verilenler morla gösterilmiş olanlar. Yani burası yetmiş derece olduğu için dikkat edin şurada bir Z kuralı var. Çünkü A B C D'ye paralel. Ne diyeceğiz burada o halde? yetmiş ise burada yetmiş olacaktır. Sorunun kendisinde burayı zaten vermişti elli derece olarak. Buraya da elli derecemi yazdım. Güzel. Aynı zamanda dikkat ederseniz eğer şurada da bir Z kuralı var. Bakın burada bir Z kuralı var. Bura kaç derece olacaktır? elli derece. Şimdi dikkat edersek eğer Z sadece buradaki için geçerli değildir. Yani A B'den nereye? F, F E'ye de gelebilirim. Yani burada yetmiş derece varsa burası da yetmiş derecedir. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. yetmiş derece, elli, elli derece daha yüz yirmi derece yapıyor. Peki ayrıyetten burada neyi biliyorduk biz? E, yirmi derecede bize vermiş zaten. Burası yirmi olduğuna göre ne yapacağız? Şuraya kaç derece kalıyor? kırk derece olarak kalıyor. Çünkü kırk, yirmi daha altmış, yetmiş daha yüz yirmi, yüz otuz, elli daha yüz seksen derece olacaktır diyeceğiz. Bu sorumuzda ise B A'nın E F'ye paralel olduğunu söylüyor. B C açıortay, E C de açıortaydır diyor.
Aynı ayrıyetten de B C E'nin elli beş derece olduğunu söylüyor. B, C ve E. B D E'yi istiyor bizden. Dikkat edin. Burada sanki bu M'ye benziyor. M kuralı var burada arkadaşlar. Dikkat edersek bunlar açıortay olduğu için A A diyelim. Bunlara B B diyelim. O halde şurası elli beş dereceydi. Dikkat edin, M kuralı ne diyordu? Şurayla şuranın toplamı kaç olacaktı? elli beş derece. Bu bizim birinci bilgimiz. İkinci bilgimiz ise dikkat edin. Hem şöyle yapabiliriz. E, A elli beş ve B'nin toplamı neydi? Şuradaki X'i veriyordu. Hatırlayın. Şapka kuralı. Şapka kuralına benziyor. A ile elli beşi ve B'yi toplarsam X'i vermek zorundaydı. Ne diyoruz o halde? A artı beş elli beş derece. A artı B elli beş derece olduğu için buradaki elli beşi buraya yazmamız lazım. O halde şöyle yapalım. A artı B gördüğümüz yere elli beş derece yazdık. elli beş derecede zaten X'ten gelen vardı. X'in bulduğumuz sorusunda ne gelecektir buradan? yüz on derece olarak gelecektir cevabımız. Peki başka türlü olur muydu? Evet. iki A artı iki B de nedir? Aynı zamanda X'e eşittir. Yani A artı B'nin iki katını alırsam da X gelecektir. Bunu biliyorum zaten. A O F'nin doğrusal, O B'nin açıortay, O E'nin de açıortay olduğunu söylüyor. Aynı zamanda C O D'ye X, B O D'ye de yüz derece ise X kaç derecedir diyor. Şimdi dikkat edersek eğer açıortay olduğu için buralara A A diyebilirim. Buralarda B B diyebilirim. Burası X dereceydi. Sorunun kendisi vermişti zaten. Peki ne biliyorum ben? Aslında burada iki tane A, iki tane B ve bir tane X'in toplamı yüz seksen derecedir. Dikkat edin. Buranın toplamı yüz seksen derecedir. Bunu zaten biliyoruz. Peki B O D'yi yüz derece olarak verdiğine göre ne yapmamız lazım? B, O ve D. B, O, E istiyor aslında. Şurası E olacak. B O E'nin kaç derece olduğunu vermiş bize. Dikkat edin. A, X artı B. Dikkat edin. A, X artı B olarak verdik. Bu da yüz dereceydi. Şimdi taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsak eğer yüz seksenden yüz çıkardığımız zaman yüz kalır. iki A'dan A çıkarsa A, iki B'den B çıkarsa B kalır. X'ten X çıkarsa sıfır kalır. Demek ki A artı B'yi kaç bulduk? seksen derece olarak bulduk. Şimdi bu sekseni istersek burada ya da burada herhangi bir yerde yerine yazarsak ne olacaktır? Bizim aradığımız X'i bulacaktır. Ne yapalım? A artı B yerine seksen yazalım. Yazdık. seksen artı X eşittir yüz derece. sekseni bu tarafa atarsam eğer X'imiz yirmi derece olarak çıkacaktır diyoruz. Şurası E. Unutmayınız. Bu sorumuzda ise A B C D E'nin doğrusal, O G'nin açıortay, H B C X, de, X derece, G C D seksen derece, F D E de otuz derece olarak verilmiş. Peki ne istiyor bizden? Bizden istediği de X kaç derecedir diyor. Şöyle bakarsak eğer açıortay buralar, dikkat edin. Aynı zamanda şurası otuz derece olduğu için ne yapacağız? Burası otuz derece olacaktır ters açıdan.
Dikkat edelim, burası seksen derece olduğu için toplamı yüz seksen olması gerektiği için burası kaç olacaktır? yüz derece. yüz, yüz otuz yaptı. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. Demek ki buraya kaç kaldı? elli derece kaldı. Burası elli ise burada elli oluyor. Dikkat edin arkadaşlar, burada seksen derecem vardı. Ters açıdan burası da seksen derece oldu zaten. İki tane iç açının toplamı bir tane dış açıydı. Yani x eşittir elli artı seksendir. Buradan da x yüz otuz derece olarak çıkar.